Bu ne?
Kalp sesi.
Çok hızlı, nereye koşuyor ya?
Bebeğinizin cinsiyetini öğrenmek ister misiniz?
Söylediklerini düşündüm.
Ve?
Ve haklı olduğuna karar verdim.
Hangi konuda?
Aşk.
Yarına kadar oradan kendi istekleriyle çıkacaklar. Eğer çıkmazlarsa onları sürüye sürüye çıkaracağım.
Kim lan bunlar? Kim lan bunlar benim mahallemi talan ettiler ha?
Ben biliyorum abi kim bunlar.
Ne biliyorsun, anlat.
O mahallede var ya, taş üstünde taş bırakırsam bana da sefa demesinler.